Kayıtta mıyız?
Kayıttayız tabii ki her zaman.
Her zaman hoş geldiniz.
Aa, dur, pencereler açık.
Camı da kapayalım. Camları kapayalım. Dışarıdan gürültü geliyor. Ramazan Special Edition. Efendim hoş geldiniz. Bir keto Ramazan videosu çekelim dedik. Yani Ramazan'da oruç tutun. Orucunuzu açarken de ketojenik beslenin. Konu bitti. Bu kadar. Başka söyleyecek hiçbir şey yok. Nasıl bir abartı? Nasıl bir abartı? Ramazan bitsin ben de başlayacağım. Ramazan'dan sonra şöyle yapacağım. Kardeşim fırsat ayağınıza geldi. Oruçlusunuz. Daha iyisi olamaz. Sabahtan akşama oruçlusunuz. Orucunuzu açarken de muhteşem yemekler yiyeceksiniz. Neler yiyeceğinizi söyleyelim. Ramazan'ın çıkışında şöyle pantolonunuz hafif belinizde bolarsın, efendime söyleyeyim, gömleklerinizin düğmeleri kavuşsun, patlayacak gibi durmasın. Yani daha iyi bir çözüm düşünemiyorum. Son 2-3 haftadır ketojenik diyet dayanışması sayfasında Ramazan, Ramazan, Ramazan konusu dönmekte. Ben de hayretlerle seyrediyorum. Ya biz işi başından beri başka türlü mü anlatıyoruz? Biz zaten ketojenik beslenmenin oruçla birlikte en bomba sonuçları verdiğini söylüyoruz. Bir önceki videomuzda da söyledim. Sabah kalktım ve en ağır halimle bugün arasında 30 kilo fark olduğunu fark ettim. Bunun en büyük sebeplerinden biri, bir ağzımı tutmam tabii ki, oruç tutuyor olmamız günün büyük bir kısmında. Şimdi 2-3 güne Ramazan da geliyor. Niye bu ikisini birleştirmeyelim? Niye insanlar Ramazan'ı bahane olarak kullansın? Bakın bahane istiyorsanız size ayaküstü 50 tane bahane sayabilirim. Evdeki çocuktan çok yiyen kocaya, efendim karantinadan şuna buna, ama bahane yok. Bahaneler beyninizde. Artık sıyrılın bunlardan ya. Seyreden insanlar koskoca insanlarsınız. Emre sen de bir şey söylemek ister misin bu konuda? Oruç tutacak mısın Ramazan'da?
If yapacağım.
İp yapacağım. Ramazan orucu tutmuyorum. Hayır tutmuyorum. Tutmayacağım da. Ben normal sabah kahvemi içerek güne devam edeceğim. Ama Ramazan'da oruca başlayacak insanlar ve bu orucu da fırsat bilip ketojenik beslenmeye başlayacak veya başlamış da ketojenik beslenmeyi devam ettirmek niyetinde olan insanlar için gelin biraz şurada sohbet edelim. Ramazan'ın zorluğu nedir? Yani sahur için uyanmak dışında başka bir zorluğu yok. Zaten oruç tutmaya niyet ettiyseniz o orucu illaki tutacaksınız. Bakın bir de çok enteresan, çok kısa bir dipnot gireceğim. Geçenlerde biri şey demiş, işte if yapamıyorum, if intermittent fasting, aralıklı oruç yapamıyorum, Ramazan'da oruç tutacağım. Dedim ki aralıklı oruç tutamamanızın sebebi ne? Ve Ramazan'da nasıl tutuyorsunuz? İşte Allah'ın emri olunca o zaman beyin çalışıyor. O zaman irade devreye giriyor. Ama size sağlığınız için veya görüntünüz için, kilonuz için, çocuklarınız için, geleceğiniz için zayıflayın, zayıflamak için de oruç tutun derseniz o biraz zor. Yok öyle bir şey. Ya aynaya bakıp kendinize dürüst olun. Biz olmanıza zaten gerek yok da kendinize dürüst olun. Efendim, sabah kalkıyoruz Ramazan'da. Olay ne? Hiçbir şey. Karantinadayız. Evet, biraz daha zor olacak. Çünkü dışarıda işi gücü olmayan insanlar, yani evde gerçek anlamda karantina altında oturan insanlar için bu Ramazan biraz daha zorlu geçecek olabilir hissiyatım. En azından psikolojik olarak biraz daha zor geçecek. Endişelerimiz tavan durumunda, şu bu. Ama karantinanın kötü bir tarafı da oldu. İnsanlar amaçsızlıktan yemeye başladı. Yani en azından eğer dini açıdan Ramazan'da oruç tutacaksanız bunu lütfen ve lütfen fırsata çevirin. Sabah kalkacaksınız, yemek yemeyeceksiniz, gününüzü geçireceksiniz. İftar kaçta genel olarak?
Herhalde 7-8 civarı.
Hadi tamamen sallıyorum, 7.30 diyelim iftarınız. Lütfen bütün gün kendinizi çıldırtmak için internette yemek videolarına falan filan bakmayın. Hiçbir işiniz yoksa girin ketojenik diyet dayanışmasına. Eğer bu videoyu seyrediyorsanız ve ketojenik diyet dayanışması sayfasını da bilmiyorsanız gidin Facebook'a, sayfaya üye olun. Biraz okumaya başlayın. Biraz insanların neler sorduğu, neler yediği, neler yaptığı konusunda biraz fikir sahibi olun. Daha sonra lütfen yağlı, ballı, karbonhidratlı yemek resimlerine, yemek videolarına gömülmeyin gün içinde. Kendinizi bu bir ayı fırsat bilin, kendinizi ketojenik beslenme konusunda eğitin. Hiçbir şey yapmayacaksanız bile eğitin. Yani Ramazan'da ketojenik diyete başlamayacaksanız bile eğitin. Eğer kısa veya uzun vadede kilo vermek amacındaysanız bu bir ayı lütfen bununla değerlendirin. Saat 5'e 6'ya geldiğinde, 5'e 6'ya kadar dediğim gibi kalorili yemek videolarından uzak durun. 5'e 6'ya geldiğinde evinizdeki, yani akşam yemeği planladığınız malzemeleri bir gözünüzün önüne çıkarın. Lütfen kendinize mükellef bir Ramazan sofrası hazırlayın. Bakın, Ramazan'da keto yapılmaz diye bir şey yok. Çünkü Ramazan orucu pilavla açılır, makarnayla açılır, patatesle açılır. Efendim illa baklava börek yenir. Hani bu dinen şarttır, farzdır gibi bir olay da yok. Ne yerdiniz eskiden açarken? Türkiye'de yaşasaydım bir şey zorlayabilirdi. Evet, Ramazan pidesi zorlayabilirdi. Ramazan pidesi seviyoruz. Severiz herhalde. Zaten Amerika'da yok, sorun yok.
Protein. Esas konumuz protein olsun. Orucunuzu açarken tüketeceğiniz proteininizi tezgahın üzerine çıkarın. Balık, et, tavuk, yumurta, sakatat, neyi seçiyorsanız güzel, doyurucu, hadi makro saymadan başlayalım. Makro hesaplamak zor ya hani, güya. Makro saymadan başlayalım. Güzel bir porsiyon, avucunuz kadar diyeceğim ama hadi Ramazan special olsun. Şöyle eliniz kadar bir parça proteininizi alın. Bu et olabilir. Güzel kuşbaşı sote bir yemek olabilir. Aynı şekilde bunu tavuktan da yaratabilirsiniz. İstiyorsanız 250-300 gram, bilmiyorum, ağırlıklar konusunda da çok acemiyim aslında. Tavuk ciğeri alın, onu yahni yapın. Ne yapacaksanız yapın. Önce proteininize karar verin. Akşam tüketeceğiniz proteine. Daha sonra bunu lezzetli kılmak adına yağı olaya katın. En kolay nasıl katabiliriz? O yemeği diyelim proteininizi tavada yaptınız veya tencerede pişirdiniz ettiniz. Son bir dalga üzerine peynir serpiştirerek fırında nar gibi kızartın. Bu 2 tane tavuk budu olabilir, 2 tane tavuk göğsü olabilir. Ne yiyecekseniz, yani ne kadar da doyacağınızı hissediyorsanız. Yağı yemeğin içine güzel, şık, doyurucu, tatmin edici bir şekilde katın. Yani salatama zeytinyağı döktüm, bu da benim yağ ihtiyacımı giderecek şeklinde düşünmeyin. Elbette yemeğinizin yanında gözünüzü, gönlünüzü, beyninizi, her şeyinizi doyuracak boyda dev bir salata hazırlayın. Orucunuzu boş mideyi direkt salatayla açmayın. Birdenbire gaz yapabilir, bilmiyorum, çok insana çiğ yeşillikler dokunur. Onun için orucunuzu mümkünse hafif yağ ile açın. 3-5 ceviz, yanında 3-5 zeytin, hadi istiyorsanız 10 zeytin, 20 zeytin, neyse birkaç dilim peynir. Bu şekilde açın. Yağ midenize ulaştıktan sonra güzel protein porsiyonunuzu nasıl hazırladıysanız, bakın proteine örnek, kıymadan bir şey yaptınız, sebzeyi de kattınız, karnıyarık yaptınız, güzel salçalı soslu, doyacağınız kadar kendinizi rahatsız etmeyecek, böyle bir anda krizlere girmeyecek kadar bir miktarı tabağınıza koyun. Mutlaka tabağın etrafını biraz şenlendirin. Bu ne demek? İşte biraz önce söylediğimiz salata, yemişler, kuru yemiş, ceviz badem olabilir. Birkaç dilim peynir kesin. Eğer şarküteri yiyorsanız salam, dil, füme etleri tabağınızın yanına dizebilirsiniz tekrar. Turşu. Turşu çok susatacaktır ama iftar ile sahur arasında limitsiz su içme hakkınız olduğu için dinsel anlam, dini anlamda yani su içme pencereniz açık olacağı için turşu da yiyin. Turşunun bağırsaklarınıza büyük bir faydası olacak.
Diyelim bu 7'den kaça kadar sürsün? 3'e kadar. Şimdi 7'den sabaha karşı 3'e kadar sürekli yemek yemeyeceksiniz zaten. Yapmanız gereken tek şey olayın içinden karbonhidratı çıkarmak. Bakın Ramazan pidesini yemeyin, pilav ekmek makarnayı yemeyin. Kötü karbonhidrat başka ne olabilir?
Çok şekerli meyveler olabilir.
Çok şekerli meyveler, yemeğin üzerine meyve yemeyin. Zaten yemeğin üzerine hiçbir şekilde meyve yemeyin. Şöyle yemekle güzel bir doyun. Krize girmeyecek şekilde doyun. Yani koltukta iki büklüm kıvranmayacak şekilde doyun. 1-2 saat bekleyin. Arzu ediyorsanız lütfen orman meyveleriyle birazcık devam edin. Ağzınızı tatlandırın. Daha sonra çekirdeğe okeyiz. Çekirdek zaten faydalı yağ. Karbonhidrat değerine bakın. Bazı çekirdek markalarının tadımın falan filan 100 gramında 200 gramında epeyce bir karbonhidrat var. Ama 100 gram çekirdek yemekte de büyük bir şey olacağını zannetmiyorum. Zarar olacağını zannetmiyorum. Atıştırmalıklarınızı yapın. Ailenizin, takip ettiğiniz dizilerin veya internette ziyaret ettiğimiz sitelerin keyfine varın. Ramazan'da neler seyredip neler seyredilmeyeceğini biz söylemiyoruz. Sizin zaten nasıl diyeyim öyle bir mantığınız vardır. Wrap it up. Ya güzel kardeşim sen gelsene şuraya bir. Ben <laughs> Naz yapacağım. Ben size Ramazan şerefine Emre'nin artık nur yüzünü göstereyim. Hadi gel gel. Gel. Lütfen. Lütfen. Ya ısrar ettirme hadi.
Kapanışı ben yapayım.
Söyledi, kapanışa gelecek. Tamam. Özetle Ramazan'ın ketojenik beslenmeyle pek bir alakası yok. Ramazan bir şeye başlamak için bahaneniz olmasın. Hatta hatta sizin için yani motive edici bir şey olsun. Zaten hali hazırda o orucu tutacaksınız. Tek yapmanız gereken orucunuzu açarken kendinizi böreğe, çöreğe vurmamak. Bunun dışında hiçbir şey yok. Zararı olur mu? Ne zararı olabilir? Zaten zararı olsa ketojenik beslenmenin zararı olur. Nokta. Yani hem Ramazan hem o hem tansiyonum hem bilmem ne oyum buyum gut olur muyum, öd olur muyum, şu olur muyum, bu olur muyum? Bunların hiçbiri olmayacak. Bütün hayattaki hastalıkları ketojenik beslenmeye bağlamayın. Ramazan'ı güzel değerlendirin. İnşallah hepiniz için çok çok kolay olur. Ve Ramazan çıkışında bayramla beraber daha aydınlık günlere çıkarız. Umuyorum. Bütün dualarımız bu yönde. Evinizde kalmaya devam edin. Hepinize, hepinize, hepinize hayırlı Ramazanlar ve sevgiler. Ya kolay değil.
Ya çok zor, çok zor.
Kesmeyeceksin bunu, kesmeyeceksin.
Abone olun. <laughs> Abone olmuyorsunuz.
<laughs> Bak bozuluyoruz.
Çok bozuluyoruz. Onun dışında ellerinizi yıkayın. Evde kalın. Bizi izlemeye devam edin. Ben de bir daha bu <laughs> kameranın karşısına geçmem. <laughs>
<laughs> Ya nasılmış? Azarlarken iyiydi değil mi?